Peki Sadi Hocam, fon dağılımı BES yatırımlarını nasıl etkiliyor? Bu konuda ne gibi seçenekler var?
Şimdi e, biraz önce aslında Mert'in söylediği şey de e, o. Yani on yıl, on beş yıl neyse yirmi, hatta yirmi yıl düşünelim artık biz bunu. Yani emeklilik koşulları diyoruz ama yirmi otuz yıl hatta e, düşünerek bakalım. Dediğim gibi insan ömrü de e, uzuyor. Şimdi böyle bir e, durumda fon dağılımı dediğiniz zaman öncelikle her şeyden önce riske bakılıyor. Yani sizin risk algınız nedir? Bunların ölçümünün yapılması lazım aslında. Yani hı hı. ne kadar riskli bir enstrümanda kalabilirsin. Hı hı. Zaman zaman bu değişebilir de. Yani risk alma isteğin artabilir.
Tabii bir dönem aynı.
Olmuyor mu zaten? Yok işte ekonomide risk alma iştahı arttı yabancıların falan diyoruz. E bizim artmasın mı yani? Bizde de artabilir. Azalabilir de e, iştahımız. E, dolayısıyla bu tür e, dönemlerde ne yapmamız gerekiyor? Bizim de o fonlar arasında e, doğru geçişler yapabilmemiz gerekiyor. Ben belki e, Mert'e ek olarak şunu söyleyebilirim. Ben mutlaka uzmandan yararlanmak isterim. Tabii finans uzmanı olduğu için arkadaşımız o yani de o, o yeter dedi.
Hoca direkt benden yararlanıyor.
Ben mesela bir şey yaparken Mert'e sorarım. Yani derim ki ya Mert işte böyle böyle bir şey yapacağım ama sen ne önerirsin diye mutlaka görüş alırım. E ben bilmiyor muyum yani e, piyasaları, her şeyi. Şimdi uygulayıcı işin içinde her gün o işi takip edenle, ben ekonomistim. Yani ben konjonktür takip ederim. Ben tek tek kağıtların içeriğini, fonların içeriğini takip etmem. Ama onu profesyonel arkadaşlar ne yapıyor? Takip ediyor. O zaman dönüp ne yapıyoruz? İşte H D İ'deki arkadaşlarımızla, emeklilikteki arkadaşlarımızla. Ya böyle böyle bir şey var. Hangi fonda değerlendirmemi e, istersiniz? E, ne anlatıyor bu fonun içeriği diye sormamız lazım. Yani ya soruyoruz çünkü hepimiz profesyonel olmak zorunda değiliz.
Bir bilene soruyoruz. Kesinlikle öyle.
Yani hepimiz finansal okur yazarlı yazar olmak zorunda da değiliz ya ayrıca. Yani bırakıp e, diyelim ki işte H D I Fiba Emeklilik'te böyle bir şey var, olanak da var. Veriyorsun e, fonu, e, emanet ediyorsun ve senin adına e, yöneticileri yönetiyorlar.
Tabii fon yöneticileri
Ama şunu yapmayın, finansal okur yazarlığınız olmasa bile bu varmış gibi onun arkasında hangi yatırım aracı var ve getirisi nedir, enflasyonun altında mı üstünde mi, bunu takip etmemiz gerekiyor.
varmış gibi mi?
Yani kendiliğinden de bırakırsan, hani yani ben bes yaptım dediğin gibi e, bes yaptım ama nerede, ne, ne var içeriği?
Hocam bir de şöyle bir hikaye dönüşüyor. Sonrasında bir katılımcı memnuniyetsizliğine dönüşüyor. Ya işte bu BES'ten aslında para kazanmıyor. Bak işte yıllık ben şu kadar kazandım. İşte enflasyon bunun üç katı gibi. Bir de burada bir şey ekleyeyim. Daha önceki videolarda çekmiştik. Hatta ben anlatmıştım ama bir kez de altını çizmekte fayda var. Sistem şu anda kendini farklı bir noktaya getirdi. Artık BEFAS diye bir yapı var. Oradan o fonları analiz edip farklı kurumlar, farklı portföy yönetim şirketleri tarafından yönetilen fonları da kendi birikimlerinizi o fonlarla değerlendirme imkanınız var. Yani sadece H D F Fiba Emeklilik tarafından yönetilen fonlar değil, farklı şeylerin, şirketlerin fonlarını da alabiliyorsunuz. Neticede burada yatırımcının bir tek şey var, ne derler? Önceliği var. Nedir o? Getiri.
Evet.
Özellikle bir reel getiri. Ee, ama hoca da söyledi, ben de söyledim ama bir şeyin de altını çizelim. Netice itibariyle burası uzun vadeli bir yolculuk ve riski alırken günün birinde uzun vadede bugün aldığın riskin sonucunu da, yani negatif sonucunun da hayatının bir yerinde seni zorda bırakabileceğini de unutmaman, unutmadan o riski almak lazım.